Aslında bu projenin de fikri böyle işte bilgisayar başında otururken böyle anlık çıktı diyebilirim. Çok uzun bir proses değildi. Bu projede de elimizde çok büyük bence bir imkan vardı. Bilim adamlarıyla burada konuşabilmek. Yani bu lüksü hani dışarıda benim bulabilmem çok zordu. Bu yüzden hani bazı topikler seçtim kendime, işte fizik ya da neuroscience gibi. Ve bu iki farklı bilim dalını nasıl bir arada inceleyebilirim ve bunların ikisinin arasındaki iletişim ve bağlantı noktaları nelerdir üzerinde düşünmeye başladım. Bu zamana kadar yaptığım en büyük yerleştirmelerden biriydi. Hani mekana yayılan, ya büyük derken şöyle hani <clears throat> 4-5 farklı güdüye hitap eden bir deneyim ve yerleştirmeydi. Dolayısıyla hani ben kendi açımdan da bir izleyici olarak içeriye girdim ve deneyim yaşadım. Çok gerçekten heyecanlı ve insanların da o odaya girip işte deneyim yaşaması, işte çıkarken dumandan dolayı öksürmeleri falan filan, bunların hepsi benim için çok şeydi. Hani işte <clears throat> çok güzel bir histi. Benim için en önemli durum hani buradaki o bilim adamlarıyla, araştırma görevlileriyle görüşmeler yapabilmiş olmak ve aslında bütün bu yapının bir şekilde ilham vermesi. Yani bütün bu bilgi fabrikasının, bilgi üretim fabrikasının bir şekilde ilham vermesi üzerine diyebilirim en temelde.